Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Futbol Menajer iki bin dörtte Bursaspor kariyerimizin altıncı bölümündeyiz arkadaşlar. Buradan Ankara'ya, Ankara'dan bize takip edenlere, Bursaspor fanlarına inananlar kocaman bir merhaba ve sevgiler. Kaldığımız yerden Futbol Menajer'a devam ediyoruz. Nerede devam ediyoruz? İstanbul'da devam ediyoruz. En son bölüm demiştim size. Sınavlar nedeniyle Köse'deyim diye. Sınavlar bitti ve İstanbul'da geri döndük. Bir haftalık molam var. Bu bir haftalık molada size video çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ben devre arasında transferler yapıp ve oynayıp geçelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ocak ayında önce Afyon'la beraber kaldık. Ardından bin dört yüz altmış bir iki sıfır yendik. Bandırma'yı iki sıfır yendik. Mersin'i iki sıfır yendik. Gittik Kırklarelispor'u üç iki yendik ve en sonunda Zonguldak Kömürspor'u iki sıfır yendik, üç sıfır yendik arkadaşlar. Transferlerde çok az iş yaptım. Öyle abartılacak transfer yapmadım. Birkaç çilek transfer yaptım. Şöyle gelenler ve gidenler diyelim. Gönderdiklerimi görüyorsunuz zaten. Gelen transferler. Saldivar'ı getirdim. beş milyona Ogbu'yu getirdim. dört buçuğa Daham getirmiştik. dört yüz yirmi beş bine Zaray Faray gelmişti. üç yüz bine ve Cardozo'yu getirdim. Gençleştirdim tabii ki de. Biraz da gençlik aşısı verdik. Cardozo yirmi beş yaşındaki haliyle geldi. Ve Rodallega geldi. Hugo Rodallega. O da geldi. Bursaspor'da iki maçta iki gol attı. Genç oyuncu Rodallega bir nokta bir milyon değeri var. Cardozo'yu B takıma gönderdim. Biraz B takımı coşsun diye. on bir numara formasıyla seneye yedi numarayı veririz. yirmi üç numarayı tabii ki de alacak. Sonra giden transferler. Para da bayağı kazandık çünkü arkadaşlar. Giden transferleri size şöyle göstereyim. Giden transferlerimiz: Hamza Akman'ı yirmi üç milyon sattım. Estevao'yu yirmi buçuğa Samsun'a sattım. Ve bu ikisinden gelen para bize yetti zaten. Hamza Akman Beşiktaş'a gitti. Estevao Samsunspor'a gitti. Arif Boşluk Lille'e gitmişti. Ey gidey. Bu transferin önce en büyük transferimiz Arif Boşluk bir milyon lira bir şey. Sol bekte. Arif sen ne yaptın sahi Fransa'da? Geçmiş. Değil. Geçmiş. İki maçta bir şey yok. Olsun Arif, sen alışacaksın. Ve Ankara Demirspor maçıyla devam ediyoruz. Bunu çeker çekmez yüklemeyi düşünüyorum. Yarın yedinci bölüm gelecek. Ankara Demirspor hafif favori diyor. Tamam, sorun yok. O yine bakalım yirmi. Gitme Rodallega'yı on bir aldık. Son maçta gol atmasına rağmen Oğuz'un yerine oraya bir Semih çekeceğim. Semih solda oynasın. Semih Beşiktaş'ta biliyorsunuz solda oynuyor. Giovanni Van Bronckhorst onu sol kanatta oynatıyordu. Ve Ankara Demirspor Lig'in sonuncusu şu an. Evimizde Ankara Demirspor'a karşı oynayacağız. İkinci lig beyaz grupta. Rodallega'lı, Semih Kılıçsoylu. Kanatlarda Nene var. Nene'yi kesemem. Nene çok iyi oynuyor çünkü. Rodallega.
Çok güzel. Olmadı. Şut ve gol. Nene. O da on ikinci golünü attı Bursaspor'da. Dorgeles Nene. Birinci lige göz kırpıyor takımımız. Bankele. Kontrolle. Takımı hafif bir yüklen diyelim. Ankara Demirspor karşısında yüklenelim. Nene'nin tek golü bir sıfır üstünlüğümüz var Ankara Demirspor karşısında. Deplasmanda bir sıfır öndeyiz Ankara'da. Buraya hep beyaz forma oynadık arkadaşlar. Deplasman formasını siyah yaptım. Şey, yeşil yaptım. İç saha forması da beyaz yaptım. Bu sezonki formayı benzettim. Semih olmadı. Rodallega ile topu da bulaştırabiliriz. Semih de var. Buraya çok oyuncularımız bol. Evet, çok güzel. Hakan orta olmadı. Ne oldu? Serbest vuruş. Süleyman. Sülo ortaladı. Kaleye parlar. üç üç isabetimiz var. Rakip artık diyor illallah ettim diyor. Rodallega ile bulaştırmak nene yandan dışarı. Doğru gelesine de. İlk yarı bir sıfır. Nene'nin dördüncü dakikada attığı gol. Bursaspor Ankara Demirspor deplasmanında bir sıfır önde. Kupada bu arada Fenerbahçe ile eşleşecek arkadaşlar. Fenerbahçe ile oynayacağız kupada da. Çeyrek finalde. İnşallah onları eleriz. Vur Süleyman. Silo. Silo. Silo barajdan sekti. Silo bir de orta. Bu kez de yine Ankara Demirspor savunması. Ankara Demirspor ikinci yarıda çok iyi savunma yapıyor. Biz bir sıfır geçtikten sonra Ankara Demirspor'un baskıları arttı. Harika. Son anda Ankara Demirspor savunması. Takım yüklenen çok dengeli alacağım. Dengeli al. Kontrolde gol attık. Dengeli de bakalım ne yapacağız. Ankara Demirspor deplasmanında. Deplasmana bir sıfır üstünlük. Dakika yetmiş yedi ve top bize şimdi Nene. Nene, Nene içeri verdi. Korner. Ankara Demirspor hem atak yapıyor hem de bizim atakları savunmuşturuyor.
Hem atak yapıp hem de bizim atakları savuşturmada çok iyi. Evet, Ankara Demirspor'dan böyle bir şey bekler miyiz? Hayır. Ben artık şeyi beklemezdim. Hadi Rodallega, Rodallega! Hugo Rodallega! Ben varım diyor Rodallega! Semih var, Rodallega var, Nene var, hücum attı tehlikeli. iki bir oldu, Fettah oldu. Seneyi gerçekten düşünemiyorum. Hücum üçlüsünü, birinci ligde Nene, Semih ve Rodallega üçlüsü. İşte seneye Süper Lig'de korusunlar Bursaspor'dan. Birinci ligde pardon. Ve bitti. doksan dakikada kazanan Bursaspor. iki bir. Semih'e son kanat antrenmanını vermemiz gerekiyor. Sonuncuyu az kalsın yeniyorduk ve Van Spor maçı var. Le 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 bu le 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 Bursaspor. Le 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 bum le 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 bum Bursaspor bum.
Yalan. Ya yalan mı söylüyorsun?
Pozisyon antrenmanı yaptır. Sol kanada çalıştır. Olmadı.
Yıllardır yani.
Pozisyon antrenmanı yaptır.
Burada şey felsefe yapmıyor.
Onayla. on iki nokta yetmiş beş değeri var. Kanat forvet ol. Dur, kanat forvet dışında benim bileceğim göre var mı?
Ne zaman dedi?
Tamam, böyle pres forvet olsun Semih'te. Sol kanada bir zahmet alınsın artık. Van Spor karşısında evimizdeyiz. Bursa'da Semih, Rodallega'nın üçlüsü hücumda. Orta sahada Süleyman, Enes, Yunus Emre, Saldivar, Kömeç gidiyoruz. Rakipte üç defans çıkıyor Van Spor. beş defans çıktı sahaya. Biz dört defans, onlar beş defans. Haydi bakalım kazamız mübarek, mübarek ola.
Annem almıyor diyor da. Annem
Haydi çocuklar haydi.
en son bir şey
Ne oldu? Daha maçın başında şey yaptı. Teşvik. Ha. Saldivar çok güzel olmadı. Haydi. Arıkan çok güzel. Rodallega olmadı. Yüklen diyeceğiz. Yüklen. Özgür Çoban Spor karşısında yüklendi çocuklarına. Utanmaz kaleci de çıkacak. Seneye Bankole'ye gönderebiliriz. Yedek kaleci on bir as kalecimiz belli olacak. Altyapıdan çıkarttığımız iki oyuncuyla devam etmeyi düşünüyorum. Koskoca sezonu. Aynı Sergen Yalçın'ın Ersin ve Utku ile koskoca sezonu idare edip şampiyon tablosu gibi.
Lan ne oluyor?
Memnun konuş şöyle. Daha doksan dakika bitmedi. Vanspor'a karşı şöyle bir şey yapabiliriz.
Bir saat
Yani değil arkadaşlar. Takımın tam tersine hücuma kontrayı alacağım. Kontra ataka bakalım Bursaspor ne yapacak? İkinci yarının başında full kontra atak yapacağız. Vanspor'a karşı göz, iyice bir fırsatla yakalayıp.
Ben
Haydi çocuk haydi, dakika elli.
ya kanka.
Biz geliyoruz, onlar bastırıyor derken bir korner daha.
Olsaydı. Takipten çıkmasaydı. Bak engellendi de engellendi. Takipten çıktığını gördüm ben de.
Kontra değil, dur. Kontra değil. Takımı kontrollü alacağım. Haydi çok güzel. Süleyman olmadı. Arkan bir daha olmadı. Bir şans daha yine olmadı. İnanılmaz şansla kaçtı. Ve rakip geldi, bir kere gol attı.
Öyle mi?
bir sıfır. İki dakika içeri gideceğim, şu maç bitsin. Geleceğim size. Ve maalesef Vanspor mağlubiyeti çok kötü oldu bizim için. Geliyorum. Devam ediyoruz. Dediğim gibi bu çok kötü oldu Vanspor mağlubiyeti. Harbi ya, çok iyi gidiyorduk. Bir mağlubiyete tökezledik. Ligde namağlup giden takımdık. Ve Vanspor mağlubiyeti.
Hiç iyi haber olmadı. Oğlum daha önce
Pres yapan forvet aldım ya, bence o kötü oldu bize. altmış iki kırk altı. Ergün Yaşar Ağrı'dan Hatay'a gitmiş. Diyarbakır arkamızda, Diyarbakır Spor yenmemiz gerekiyor kırk altı puanda. Artık şunları yenelim. Maçı Fenerbahçe Konferans Ligi'nde Kulüp Brugge eşleşmiş. Ona çakışması nedeniyle diyor. Sen pres yapan forvetten kanat forveti tekrar alıyorum. Semih ve devam dedik ve Bursaspor ve evinde Diyarbakır Spor'a karşı.
Şut ve gol Enes Örüç'e. O da Bursaspor forması ikinci gol attı Enes. Özgür Hoca varken ben rahatım diyor Enes. Papaker. Papaker sen misin lan Papaker? Papaker, Papaker, Papaker. Bir dakika, Diyarbakırspor bastırdı. Rodallega! Hugo Rodallega! Ben buradayım diyor Bursaspor taraftarları Rodallega. Eski Rodallega döndü. Yüklen diyelim biraz daha. Rodallega'nın golü. Diyarbakırspor karşısında iki bir öndeyiz. Korner. Süleyman elini kaldırdı. İçeri orta. Yurtta. Bütün takım hücum hattında Rodallega. Geldi beş gol attı Rodallega coştu. Rodallega. Hugo Rodallega. İşte ben diyor Rodallega.
Gidiyor gitmiyor bak.
üç bir.
Aramızda bir pazarlık geçti.
Rodallega.
Geleceği
Ben kimim diyor taraftarlar Rodallega.
Geleceği.
yüz yirmi dört bin dokuz yüz kişi önünde Bursaspor. Vanspor maçının acısını fena çıkartacak gibi. kırk beş artı bir. kırk beş dakika üç gol Rodallega iki tane çaktı daha. Bu iki çakmış haliyse ben Rodallega'yı hiç düşünemiyorum. Semih sol kanada biraz alışırsa Rodallega'yı kimse tutamaz hücum hattında daha. Semih nereye ikilisi? Oğuz Aydın'a gerekirse seni satarız. Kim gelsin diyorsun? Gökten gir. Gökten Kürpüz'e girdi oyuna. Diyarbakır karşısında üç bir üstünlük. Fenerbahçe'nin bir sonraki bölüme bırakacağız gibi. Bu maçtan sonra ise Fenerbahçe maçı oynarız. Enes golünü atmıştı, sakatlandı.
Semih Kılıçsoy sol kanattan da gollerini atıyor, dört bir. on dokuz gol olursa Semih. Şut ve gol Semih. İkinci ligde gol krallığı oynuyor Semih. yirmi gol ulaştı. Serbest vuruş. Süleyman. Seneye dört üç bir iki oynatabiliriz. Ve şimdi dört üç bir iki deneyebiliriz. üç orta saha, bir on numara ve iki forvet ama o zaman da kanat yok. Kanatlardan iyi bastırıyoruz. Bitti. beş bir. Golcüler coştu. Rodallega ve Semih'ten iki gol. Enes Sürücü sakatlandı. Bir gol attı. Bursaspor Diyarbakırspor deplasmanında Diyarbakır karşısında beş golle geçti. Bursaspor deplasmanı, o zaman Bursaspor deplasmanında maçı bitirelim. bir sıfır yendik. Mazlum Doğan Yalçıner. Daha merak etmeyin diyor Özgür Hoca. A iki takım Zonguldak'la beraber kalmış. Mustafa Kemal gol atmış. Bu zorlu rakiple karşı yensin istiyorum. Hmm, dokuz on fark var. Bucaspor maçını bölüm bitirelim. Bucaspor maçında nasıl oynayacağımız çok iyi maçlar var. Buca, Beyoğlu, Esenler, Fenerbahçe ve Osmanlıspor maçları var. Artık iki üç bölümlük maç kaldı. Bu yönü düşün. Zonguldak Kömürspor maçında sonra başladık. üç maç yaptık. O zaman dördüncü maçımızı yapalım. Çünkü çok uzun sürüyor. Bucaspor maçıyla başlayalım. Beyoğlu, Esenler, Fener, Osmanlı maçlarını yapalım bir sonraki bölüm. En son bölümde artık kalan yedi maçı yapıp bitiririz. İlk sezon finali dokuzuncu bölümde vermiş oluruz. dokuzuncu bölüm sezon finali. sekiz hatta dokuz değil. Güzel, yavaş yavaş öğrensin. Hmm, Bursaspor, Bursaspor karşısında kesin favori. Bir zahmet. Lige şampiyon oynuyoruz. Bir mağlubiyetimiz var. Bölümün son maçı Bucaspor. Odaya Süleyman çok iyi kurdu. Kömeç, Saldivar, Konak arasında da iyi bağ var. Yunus Emre Konak sol defans burada çok güzel rol aldı. Tamam dedik ve rakip Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz. Haydi çocuk haydi.
Aldı Rodallega. Rodallega gollerine devam ediyor. Ligde altı gol. Hugo Rodallega yirmi üç yaşında Kolombiyalı. Selam yolluyor taraftarlara. Dedi servis vuruş. Kartal. Helal. Arkan orta Rodallega mı Semih? Semih Kılıçsoy yirmi bir gol ulaştı Semih. Ben de varım diyor taraftarlara. dokuz numara Semih. Semih Kılıçsoy. Semih. Vurdu ve gol Rodallega. Bursaspor'a alanı dar etti Rodallega. Süper Lig'in eski kralı geri döndü. Hugo Rodallega, Nene ve gol. Hücum üçlüsünden gol yağmuru. Rodallega iki tane. Semih ve Nene'den bir gol. dört sıfırın üstünlük Bursaspor deplasmanında. Özgür Hoca artık heyecanlı. Taraftarlar heyecanlı. Adım adım eski günlere dönmek üzere Bursaspor. Rodallega geldi, gollere devam etti. Oğuz Aydın'a sol kanat aldık ya. Gerçekten Semih daha iyi oynuyor solda. Süleyman Kaleci. Bu bölümden sonra görevlendirme yapacağım. Rodallega olsun, diğer oyuncular olsun. Bitti dört sıfır. Rodallega. Rodallega'ya seneye yirmi üç numarasını vereceğiz. yedi numarayı da Cardoso'ya vereceğiz. Bursaspor Berkat Ünsal'ın golü. Yenmiş de playoff'a kalmayı garantiledi. Biz playoff'u biliyorum de şampiyonluğu oynayacak bir takımız Bursaspor diyoruz. Hatırlatırız. Şimdi Beyoğlu Yeni Çarşı. Gel Beyoğlu. Beyoğlu'nu da yeneceğiz. Bizim maçımız eksik güzel. sekiz kırk yedi. Vanspor beraber kalmış.
Osmanlıspor potada ama şeyin işi zor. Yeni Mersin İdman Yurdu'nun. O zaman ne diyoruz? Bu bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir bölümdü. Ligdeki ilk mağlubiyetimiz. Bakın. O zaman sonra beraber galibiyet giden serimize ilk mağlubiyetimizi aldık Vanspor karşı. Olsun diyoruz. Bir sonraki bölüm Beyoğlu ile başlayacağız. Ne kadar gidebilsek gideceğiz ve ardından dokuzuncu bölümde sezon finali vereceğiz. sekizinci bölümde sezon finalini vereceğiz gibi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz diyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.